Renault Taliant'ı Tan Oto Renault'dan aldık. Şimdi sürüşüne çıktık. Daha önce kutu açılışını yapmıştık biliyorsunuz ve de size içini anlatmıştık. Fiyatlarından bahsetmiştik. Sürüşü kalmıştı. Şimdi de buna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi size anlatımdan önce ben Ankara içerisinde yaklaşık bir 60-70 kilometre, hatta şuradan direkt bakıyorum arkadaşlar. O 90 kilometre olmuş. Ankara içi ve çevre yoluna da girdim. Böyle bir tur gerçekleştirdim. Bir tüketim değeri elde ettim. Bu yayınımızda arkadaşlar hem sürüş özelliklerinden bahsedeceğiz, hem de bu aracın en çok merak edilen konularından bir tanesi olan tüketimden bahsedeceğiz. Gerçek zamanlı böyle aracın gerçek tüketim verilerini size aktaracak şekilde bir test yapıyorum. İlk olarak ne yaptım? Girdim Ankara'nın şehir içine. Ankara'da kalabalık olabilecek her yere neredeyse girdim. İşte Tunalı Hilmi, Kızılay, 7. Cadde, Çayyolu'nun içerisi ve de bunların aralarındaki bağlantı yolları, Eskişehir yolu vesaire. Yani tamamen bir şehir içi simülasyonu diyebiliriz. Bu amaçla işte aracın şehir içi tüketimi, ortalama tüketimi ve de şimdi Ankara çevre yolundayım. Nedir? Uzun yol tüketimi, yani otoban tüketimi, artık ne derseniz o tüketime geçtim. Şu ana kadar şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yaklaşık 60 kilometre şehir içinde dolaştım ve 8.2 litre bölü 100 kilometrelik bir tüketim değeri elde ettim. Tabii bu tüketim devam ede dursun. Size zaten bazı değerler verdim. Aracın diğer özelliklerinden bahsedelim. Nedir? Performans özellikleri, yol tutuş özellikleri, işte kabin gürültüsü. Daha önce size bahsedemediğimiz şeyleri burada anlatacağım şimdi. Bu araçta arkadaşlar 1 litrelik 3 silindirli bir turbo benzin motor var. 90 PS güce, 142 Nm'de torka sahip bu motor. Ve de bu aracın bir de manuel versiyonu var. Daha önceden anlatmıştık. Hatta LPG'li versiyonu var. Bunda öyle bir tertibat yok ama bunda otomatik şanzıman var. Ve tek seçenek de otomatik şanzımanda bu motor kombinasyonu oluyor. CVT otomatik şanzıman. Kademelendirme kayış kasnak mekanizmasına benzeyen o tarzda çalışan bir mekanizmayla gerçekleştiriliyor. O yüzden de böyle vites geçişleri vesaire oldukça böyle tatlı. Öyle bir geçiş yok. Tamamen kayarak iki tane huni düşünün. Hunilerin arasına böyle kementler koyduğunu, kayışlar koyduğunuzu düşünün. Bunlar kademelendirmeyi sağlıyorlar. Mesela şurada bir geçiş yapmam gereken bir yer var. Performansını da bu sayede şöyle bir görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bu motorlara gelen en büyük eleştiri ya işte 1 litre motor gider mi? 1 litre motor o kasayı taşımaz. Yok, 1 tonun üstünde araç vesaire. Arkadaşlar mesela bu aracın bir de atmosferik versiyonu var. Yine 3 silindirli 65 PS. O mesela aslında biz onu da test etmek istiyorduk ancak onunla ilgili bir test aracı yok. Ama bu bir turbo motora sahip. Turbo motor olduğu zaman mesela işte dediğim gibi 147 Nm torku var. 147 Nm Tork ne demek biliyor musunuz? Geçmiş dönemlerdeki 1.6 litrelik atmosferik motorların, böyle 110-120 PS üreten motorların ürettiği tork kadar. Yani siz bu motorla 1 litrelik bir turbo motordan, 3 silindirli motordan ona benzer bir beygir gücü, aynı şekilde bir tork elde ediyorsunuz. O yüzden yani bu araçtaki motoru sanki 1.6 atmosferik gibi düşünebilirsiniz. Hatta ara hızlanmalarda daha farklı bir şekilde motor torkunu düşük devirlerde verdiği için daha canlı bir karakter sergiler. Onu peşin peşin söylemekte fayda var. Mesela ben bir rampadayım arkadaşlar. Bakın şöyle bir hızlanma testi yapalım. Hem tüketim de daha gerçekçi olsun. Sabit hıza gitmeyelim sadece. Şu anda 80'e geldim. Bir spor mod gibi L'ye çektim ve gaza bastım. Dip gaz şu anda bu arada. Evet. 130. Evet, 140'a kadar bu şekilde çıktım arkadaşlar. Ortalama bir sürücü için gayet yeterli bir motor. Aşırı performans bekliyorsanız, sırtınızda böyle yumruk yemiş gibi bir hızlanma hissi bekliyorsanız bu motor öyle bir şey vaat etmiyor size. Zaten yapılış amacı da öyle değil 1 litrelik motorların. Ancak daha küçük kasalarda, işte daha güçlü 1 litrelik motorlarda böyle bir şeyi bir yere kadar alabilirsiniz. Zaten kasa daha önceden de size belirttiğimiz gibi arkadaşlar büyük bir kasa aslında. Yani B plus olmasına rağmen sınıfın en büyük üyelerinden, en iri üyelerinden bir tanesi. Gerek iç hacim olarak, gerek bagaj olarak. O yüzden bu motoru o şekilde düşünmemiz gerekiyor. Tabii şimdi kasa oldukça büyük. Onun da tüketimini göreceğiz. Şu anda 7.7'de devam ediyorum. Ve de 101 kilometrelik bir mesafemiz var. Fabrika verisi hızlanma ve maksimum hızdan da bahsedeyim. Mesela sıfırdan 100 km bölü hızlanması 13.9 olarak veriliyor bu turbo versiyonun, 90'ın otomatik şanzımanın. Tabii CVT güzel bir böyle akış sağlıyor açıkçası. Böyle bir vites geçişi vesaire gibi bir şey hissetmiyorsunuz. Ama performansı törpülüyor. Bunun manuel versiyonu mesela 6 ileri manuelde performans belirgin bir şekilde daha iyi. Ama otomatik şanzımanın da verdiği bir konfor var. Ya bu seçime bağlı olan bir şey en nihayetinde. Maksimum hızı da 169 km bölü saat olarak açıklanıyor. Böyle bir virajdayım arkadaşlar. Bakın şu an 80'le dönüyorum bu virajı. Hızlı bir şekilde döndüm. Yani herhangi bir kopma hissi hissetmiyorum. Ama 90'la gitsem bir önden kayma hissedecekmişim gibi geliyor. Yalnız oradaki yol çok bozuktu. Pütürlendirmişler, kazımışlar yolu biraz. Kayma vesaire olmasın diye sanıyorum. Ondan dolayı birazcık sıkıntı olur. B artı olarak adlandırdığımız sınıfta en çok merak edilen konulardan bir tanesi de aracın içerisindeki gürültü seviyesi.
İşte motor sesi, rüzgar sesi, lastik sesi bunlar. Motor sesi anlamında öyle abartı bir şey almıyorsunuz. Ama mesela bu şekilde gittiğiniz zaman özellikle böyle bozuk asfaltlarda oldukça fazla ses alıyor. Şehir içindeki kullanımlarda da hissettim. Lastik sesini biraz alıyor arkadaşlar. Mesela bakın şimdi geçtim. Daha pürüzsüz kaymak bir asfalt. Ses seviyesi oldukça azaldı. Ama gittiğimiz hız da bu arada öyle 140-150 değil 110 km bölü saatte gidiyoruz. Yani rüzgar sesini bir üst segmentteki araçlarla çok fazla karşılaştırmayın arkadaşlar. Mesela bu sınıfta bu aracın bir üst segmentinde ne var? Renault Megane var. Renault Megane bu konuda kesinlikle daha iyi. Mesela bakın yokuş aşağı bir dip gaz yaptım. 3 silindirli 5300 devir bu arada ve de 140 kilometreye çıktım. Bayağı da rüzgar var dışarıda. Onu da belirtmemde fayda var. Yani bu fitillerden vesaire birazcık böyle rüzgar sesi alıyorum 140 kilometrede. Yani şöyle mukayese edecek olursam rüzgar sesi, motor sesi ve de lastik sesi dersem en fazla lastik sesini alıyorum. Daha sonra rüzgar sesini, sonra da motor sesini alıyorum. Yani böyle bir sıralama yapabilirim. Direksiyonundan bahsedeyim. Şimdi şehir içinde çok yoğun gezdim dediğim gibi ve trafik olan yerlere de fazlasıyla girdim. Yani bulunduğum güzergahlarda saat 11-1 arasında belirgin bir trafik vardı. Abartı bir İstanbul trafiği olmasa da hem tüketimi etkileyecek hem aracın işte bu manevra özelliklerini öne çıkaracak trafik vardı. Yumuşak bir direksiyon sistemi olduğunu söyleyebilirim. En azından beni rahatsız etmedi. Manevralarda gerekli hassasiyeti gösteriyor. Yüksek hızlarda da birazcık gevşeklik hissediyorum. Ben biraz daha sert direksiyonları seviyorum açık söyleyeyim. Belki de alıştığım pick-up'tan, Amarok'tan kaynaklanıyordur. Onu da <laughs> bilemiyorum. Ama genel olarak yumuşak hislere sahip bir direksiyon. Gerek düşük hızlarda, yüksek hızlarda da benim beklentimden birazcık daha yumuşak kalıyor. Ama sizi germiyor. Yani böyle tedirginlik duymuyorsunuz. O yüzden kendimi sürüş pozisyonuna şak diye getirdim. Direksiyon ayarı, işte yükseklik, ileri geri, sırtlık ayarlarını güzel bir şekilde yaptım. İstediğim konuma getirdim. Tam olarak bu şekilde. Mesela kol dayamam böyle. Şimdi kol dayamada ister istemez ya şöyle duracaksınız arkadaşlar biraz geride. Biraz öne atarsanız eğiminden kaynaklı olarak eğimini ayarlayamıyorsunuz. O yüzden kolunuz biraz düşüyor. Vitese dayamanız gerekiyor. Sürüş sırasında böyle bütün her şey elinizin altında. İşte cam kumandaları rahat bir şekilde konumlanıyor. Mesela kendi konumuma göre klima ayarları tam sıfır şekilde, kolum dimdik. Buradaki ayarlar bu şekilde, ekran bu şekilde. Ben açıkçası ekranda müdahale etmeyi pek sevmiyorum.
Benim hoşuma giden ya şuradaki sistemler çevirmeli vesaireli ya da Renault güzel bir şey yapıyor. Direksiyonun üzerindeki tuşlar haricinde arkadaşlar burada bir kumanda tertibatı yer alıyor. Buradan işte sesini ayarlayabiliyorsunuz, kanalları ayarlayabiliyorsunuz, birçok şeyi yapabiliyorsunuz. O yüzden bu kumanda, yani ses sistemi kumandası kullanışlı araçta. Dikkatinizi dağıtmıyor alıştıktan sonra. Burada yol bilgisayarının kumandaları var. Burada da cruise kontrolünki var. Yol bilgisayarı çok basit bir bilgisayar. Mesela size farklı şekillerde tüketim sunmuyor ya da ben bulamadım. Sadece bir ortalama tüketim veriyor. Şu anda 7.4 litre. Basitçe değiştirebiliyorsunuz. Her şeyi hemen şak diye oturdum mesela çözdüm. Onda bir sıkıntı olmadı. Ortalama hızımız mesela 43.6 şu ana kadar. İşte 7.4 tüketmişiz ve de 115 kilometrelik şu anda bir sürüş mesafemiz var. Devam da ediyoruz anlatarak. Konfor özelliklerinden de bahsedeyim bu arada. Çok aşırı bir yumuşaklık da yok. Çok sertlik de yok. Yani mesela işte dilatasyonlardan falan rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Şehir içinde, kasislerde vesairede sizi abartı bir şekilde rahatsız eden bir aracın sertliği yok. Zaten yüksek konumlanmış bir araç. Bunu birçok takipçimiz o ilk kutu açılışı videomuzda aslında yadırgadılar bayağı. Ya işte arabanın bir şu kadar 10 santim basılması <laughs> lazım vesaire şeklinde. Hakikaten arkası biraz yüksek duruyor şöyle baktığınız zaman. O yüzden bu yükseklik tabii biraz da aracın böyle yapısıyla alakalı. Ve de bunun en büyük nedenlerinden birisi de bagaj hacmini büyük tutmak diye düşünüyorum. Artı işte baş mesafesini arkada büyük tutmak. Kendi segmentine göre iyi bir araba, büyük bir araba ve de şunu rahatlıkla söyleyebilirim. D segmentinin bazı sportif araçlarını düşünün. O sportif araçları kadar neredeyse içeride bir yaşam alanı sunuyor. Tabii bunu yaparken de ister istemez tasarımda bu tip bazı yüksek vesaire şişik öğelere yer vermek zorunda üreticiler. Arkadaşlar bakın şimdi şurada 90 direkt dip gaz yaptım. 110 ve 5300 devir. Ve de virajda dönüyorum. Biraz genişçe bir virajım var. Evet, 130, hafif yokuş aşağı. Yani hızlanmada dediğim gibi ortalama beklentiye sahip sürücüler için normal ama performans beklentisine sahip insanlar için nazlı bir hızlanma karakteri var. Mesela LPG'li versiyon 100 PS güce sahip. Oldukça iyi bir tüketim değerine sahip. O araç manuel kullanmayı sevenler için hakikaten tüketim performans anlamında çok ideal bir kombinasyon. Fabrika çıkışı bir LPG'li sonuçta. Bu aracın da tüketim değerlerinden bahsedelim ya. Fabrika verisi tüketim değerlerinden. 6,5 litre şehir içi tüketim veriliyor. 5,1 şehirler arası tüketim veriliyor. Karma tüketim olarak da 6.1 veriliyor.
Yani bu motor ve bu şanzıman kombinasyonu için geçerli. Şimdi biz şu ana kadar ne kadar tükettik? Ara ara bahsediyorum. Ama bir önemli farkım var arkadaşlar. Bakın. Sürüşün başından beri 19 dereceye sabitledim ve klima çalışıyor. Ne şehir içinde ne şehir dışında ben bu klimayı kapatmadım. Bu sıcaklığı değiştirmedim. Öyle söyleyeyim size. O yüzden onu dikkate almak lazım. Daha önceden mesela bir klima testi yapmıştık. Volkswagen Polo'yla 1.2 TSI ve DSG bir şanzımana sahipti. İşte o aracın hesapladığımızda yaklaşık %13, %14 böyle klimanın klimasıza göre bir tüketim farkı vardı. Yani bu araçta da bir %10-15'i dikkate almakta fayda var. O ayrıca bir test yapılabilir ne yapacağı ile ilgili klimalı, klimasız, ama klimalı yaparak yani maksimum bir tüketimi size göstermek istedim ben. Yani yolun yarısını yaklaşık şehir içinde, yarısını da şehir dışı olarak düşünebilirsiniz. Ve de tüketimim 7.4 litre. Fabrika verisi ortalama tüketimi neydi? 6.1. Yani ne kadar fark var? 1.3. %20'lik bir fark oluştu. Ama unutmayın %10-15 fark eden bir klima faktörü var işin içinde. Yani şunu söyleyebilirim, genel anlamda baktığımız zaman fabrika tüketimine yakın bir tüketim elde ettim ben karma tüketimde. Evet arkadaşlar, Taliant'ın da sürüş testi tamam. Güzel bir sürüş testi olduğuna inanıyorum. Size elimden geldiğince yaşadığım her şeyi aktarmaya gayret ettim. Bu olanağı verdikleri için de Tan Oto Renault'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi gidip aracı oraya ben bırakacağım. Umarız testimizi de beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar.